Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Pet Simulator oynayacağız. Arkadaşlar, ben Tibet'ine 95 abone olmuşuz. Birisi bana trade attı. Lan daha yeni girdik. Kim bu arkadaşlar, bakıyorum. Bu ne? U, U, V. Bu değerli pet. Ama arkadaşlar şunu vereceğim ya. Şunu verelim. Arkadaşlar verecek mi? Anlamsız oldu. Nasıl? Neyse arkadaşlar, şimdi biz sizle birlikte bu kim o adam ne abartmış lan, yanlış yere koydum. Özür dilerim. Ne? Trump kim ya arkadaşlar? Bunu mı? Adam da korkunç hacker falandır belki. Ha, ben kör mü, 17 milyar vermiş. Yoksa al kardeşim 17 milyar yok. Aa, abi bu pet çok değerli. Bu çok çok lan bu. Galiba o adam bu arkadaşlar. Galiba. Galiba. Kim lan bu? 22 milyar mı? Ne? Hadi o şey yapalım. Hadi 30 milyar verin, ben yaparım böyle bir şey. Arkadaşlar ben Şirbo'dan imzalamak istiyorum petimi ama imzalayamıyorum. Sinirliyim. Şimdi birisi bir tane daha... Lan ben niye kamerayı düzgün tutamıyorum ki? Ya bu aynı adam değil. Yo yo. Ne? Ne verecek çok merak ediyoruz. Ve hiçbir şey yazmadı. Biz tamamdır kapattık bebek. Arkadaşlar şimdi yani bu kim? YouTuber mı? Ne alaka? Ben Panda Man. Ne? Dur ben bunu vermesem de veriyor mu? Sağ ol kanki, 4 milyar canım istemişti. Ne yapıyor şu an bu? Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız bilmiyorum lan, ben ne yapacağım? Ha tamam, Minepad vardı ya, neyse buraya gidemiyoruz. Niye gidemiyor? Aha burada bir yağlacık birisi. Evet, Legend of Slakaton. Bana abone oldu ama İngiliz olduğu için ben İngilizce çok iyi konuşamam. Hello. Hello guys. Ben niye İngilizce? Neyse arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Nereye gideceğiz? Ne boş ver arkadaşlar. Kafama göre takılan bugün arkadaşlar. Şimdi şu. Hasan. Evet bu fail olmuş. Ne yapmış? Ha ne alırlar? 65 milyon kim alacak? Kim? Kim? Aa, tamam 65 milyon. Normal dünyaya gitsek iyi olur çünkü ne ya diyorsun tamam. Bakalım ne verecek.
Ne? Ya hep aha bu kazık değil ha, bu kazıkmış. Gitti. Tüm 1 milyarda. Lan niye herkes buna elmas veriyor? Bir pet yok mu? Lan Christian kim lan, düşün. Evet düşündüm. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Niye herkes? Lan niye siz bu kadar kazıkçısınız? Lan bu kim? Ay bu adamla trade yapalım bakalım ne çıkacak. 20 milyon mu? Yuh. Değmez. Lan ben niye herkes önüme gelene hayır diyorum anlamadım. Şimdi arkadaşlar biraz gerçek hayat bir şey yapalım arkadaşlar, gelin. Şimdi gelin ayıcığımızı almaya gidiyoruz, bizim kanalımızın en önemli kişisi. Arkadaşlar şu an Metropol'de kapısan şey var. Ay, gitmeyi unutmayın ve Palupa'ya da gitmeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar ayıcık. Ayıcık. Neyse ayıcığa gidiyoruz. Ayıcığımız çok güzel bir adam oldu. Ayıcık. Pesine motorda ayıcığımız varsa ayıcık. Ne ayıcık? Lan. Arkadaşlar şimdi oyuna geldik. Oyunda oyun. Oyun mu kastı? Yok oyun. Arkadaşlar oyun gitti. Ha bu arada Mr. Beast'e de abone olmayı unutmayın ha. Ben yanlış. Ayıcık ya. Neyse çok abarttık. Şimdi ya. Çık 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 çık. Turkeys. Turkey. Bir tavuk diyorlar Turkey derse. Seni öldürürüm. Arkadaşlar ben bunun adını Messi koydum. Messi. A, panda. Aa. Ay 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 ay. Ay hapşurdu çok kötü. Kim hapşurdu acaba? Big Games. Ha, bu arada Big Games'i seviyorum. Big Games'i seviyorum. Trading Plaza'ya geldik. Aslında ayı var. Neyse çok abarttık arkadaşlar. Şimdi ayıcığımızı bırakıp oyunumuza bakalım. Çık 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 çık. Üf. Çok yavaş. Ayarlayamıyoruz ki. Lan bu çocuk lan biz aynı server'a girmiyorduk. Ha girmiş. Bu ne? Haydi be oğlum. Ay kasırga hey. Bakalım bakalım bakalım. Belki bizim sonumuzu sıkma yaparız bilmiyoruz. Yapacağımızı da bilmiyorum ha. Belki yaparım. Sizin için yaparım beyler. Hı? Sizin için yaparım. Niye ben? Arkadaşlar ben canlı yayın çekemiyorum çünkü bilgisayarım, tabletim var. Yani telefonum ve tablet. Keşke bilgisayarım olsa. Sizin için canlı yayın çekerim. Herkes gelir ben öyle. Canlı yayın çekebilsem pet verirdim de şu an YouTube çek. Kime pet yollasam bakayım, beni izleyenlere pet yollarım ha. Görebilsem zaten önce birisine pet yollayacağım. Benim arkadaş. Ha, benim sigma yapan Tuna var ya. Tuna işken.
Arkadaşlar şu an onunla pet mi yollasak ya? Arkadaşlar noob baba noob. Arkadaşlar şimdi galiba normal dünyaya gidip videomuzu bitirmek zorunda kalacağız. Aynı. Hep böyle bir hata yapıyorum arkadaşlar. Yanlış kamera kapandı. Hep Trading Plaza'yı bas şimdi. Trading Plaza'ya geri ışınlanıyorum. Bakın Trading Plaza'ya geri gel. Aynı yere geri ışınlanıyoruz yani. Bu nasıl bir aynı ya? Yok. Evet buradan bebeğim. Tamam. 2 dakika sonra aman ya, videomuz bitiyor beyler. 2 dakika. 2 dakika. Çünkü meteor düşer, meteor kırıp gideriz beyler. Meteor. Meteor. Neyse çok abarttık arkadaşlar. Arkadaşlar adımı Panda Man yapacağım. Panda Man. Panda Man. Ha, düşmüş. İyi. Şimdi bankamıza bakalım. Ben neyse petlerimizi imzalatamıyoruz. Bugün de denedim onu. Lan çocuk peti yollamış. 2 milyar cem ne yolladım yanında be. O kadar da bile değil mi? Mythical helikopter kedi. Ay çok zor çıkartmak. Neyse şimdi nereye gitsek? Fibik Fibik. Bakın Fibik'in akıllı hiç değmez. Değmez 2 milyar 4 milyar diyor. Hiç değmez. Adam bir şey demedi. Yok bekleyemeyeceğim, ben kabul etmiyorum, bana ne. Zaten arkadaşlar ayıcımız ne diyor? Evet yani bu sonuçlarla yani bu yani trade'i kabul etmiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu benim oyuncakların başkanı ayı. Ayı ayı ayı. Ay ayıcım üzülme. Ben bunu bir yıldır kullanıyorum. Bir yıldır da çok güzel bir ayı almış. Eskiden babaannemin ayısıydı ve ben kullanıyorum. Evet çok. Ne var film? En şeye ayıcığa soruyoruz. Bu trade'i kabul edeyim mi? Hayır. Lan bu aynı adam değil mi lan? Senin valla gıçağını sıkarım he. Al sana. Ay vurma vurma. Bu hiç iyi yok. Neyse arkadaşlar şimdi ayıcığa yine değmez. 10 milyar can verecek. Biz 14 milyara neyi diyelim yani? Biz 14 milyar ne yapacağız? Petleri belki satarım. Yok değmez. Yine ben hiç artık satmayacağım. Hınçlarla gezeceğim. Ben anlayayım ben. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Hardcore'dan bitirelim. Hardcore'a gidelim bir. Evet. Hardcore iyi bir yer mi kardeşim? Bence iyi ya.
Ellerimizi sıkışalım. Bana para verin. 2000 lira olur mu? Oha, anlaşalım. Panda Man. Oo, bu adam pro çıktı. Bu adam kim lan? Para isteriz. İstemeni isteriz. Belki artık orada bitir. Yok, artık orada bitirmeyelim. Yoksa kötü olur. Lux Kartal. Adam takma ismi işte. Benim takma ismim Panda. Neyse, Panda var. Yes. Neyse arkadaşlar, şimdi ay bu gel var. Evet, daha iyi birisi geldi. Da trade kapılısı oyundan çıkacağım ha. Da video. Aha. Aha. Ay niye online? Çıldıracağım lan. Lan lan silahlı adam. Geliyoruz. Şimdi arkadaşlar normal Top Shop'ta bitireceğiz. Bitireceğiz. Bitireceğiz ama. Neyse bitireceğiz. Evet, bitireceğiz. Evet, ben canlı yayın hiç çekmemişim. Canlı yayın yüklenmesi çünkü bir gün sürüyor. Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Ayıcıklara da selam. Merhaba beyefendi. Şimdi normal dünyada bitirelim mi yoksa başka bir yerde mi yoksa devam edelim? Bence bitirelim. Şu annem beni yemeğe çağırıyor. Yemek zamanı geldi. Niye lan? Nasıl oyunda gece? Oyuna gece mi geldi? Yuh, şaka. Oyunda gece mi vardı? Yo, ben hiç hatırlamıyorum. Ama vardı, doğru ya. Çok kötüsünü. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Tek bir uçla bir tane bitirelim. Evet arkadaşlar. Takip ne alaka ya? Neydi ya? Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın zaten. Ben canlı yayın çekmeyi bulabilirsem çekeceğim de Ayıcık Bey. Bitirelim videoyu. Haydi Ayıcık'la birlikte bitirelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve bay bay.